Gözükmüyor.
Aga Yusuf'un travma videosundan sonra Ömer'in yalanları dedi.
Frank bak. <laughs> Abi o kadar çok var ki.
Ömer'in yalanları.
Sürekli kafadan yiyorum değil mi ilk mermiyi böyle tak tak.
Geldi.
12 seconds later.
Mid var, mid var.
B bu arada.
Ya aga yeter ya. Yeter bir kere de koşarken tek mermide.
Kim lan bu konuşan?
Kardeş video. <laughs> Niye tutmuyorsun?
Yusuf elindekini bana ver, AWP al.
Aga sen kafayı sıyırmışsın.
Ticaret adamı Ömer.
<laughs>
Ne oldu? Lan oğlum gelin lan biriniz.
Geliyor. 3 Allah What the hell?
Allah belanızı versin.
Oğlum bu ne ya? Birader sen nesin ya?
Aga o gitti.
Oğlum.
O aldı bombayı gitti. Ömer vursun.
Benim kumarım biter.
Aga yeter ya yeter ya.
Bu adamı nasıl vurmadın?
Lan. Ne?
Ne? Ne? Ne? Bitti.
Oo. Oh lan yeter be.
<laughs> Yıkılayım biz de.
Akıl sağlığımı kaybedeceğim ya. Allah'ım sen bana sabır ihsan eyle.
Eko. Ne oldu lan?
Kabul oldu.
İki kişi geçti galiba.
Long.
Adam ölmüyor, ölmüyor.
Süleyman Çakır öl artık Süleyman Çakır, kafayı yiyeceğim artık ya.
Allah'ım. Kafayı yiyeceğim ya. Bu nedir ya?
Evet, Daffy Duck var aramızda.
Bir kere vurursam zaten.
Geliyor.
B gibi ya.
<laughs> Aga yok vallahi.
Aga hayır ya.
Başarın artık ya. Başarın ya.
Herkes öldürür sevdiğini.
Aga ölmüyor harbi diyorum ölmüyor.
Aha bomba B'de lan.
Harbi diyorum ölmüyor.
Süleyman Çakır geldi.
Nereden?
Yes.
Aga Süleyman Çakır.
Hangi Süleyman?
Aga ya.
Aga ne? Ne? Ne?
Oha.
O vuruş neydi?
Gördün mü?
Oğlum o neydi lan?
Oha.
Aga hayatımda gördüğüm en büyük yalan. Gerçekten o vuruş var ya. O vuruş.